Yoktur değil mi? Nasıl yine duraklaya duraklaya konuştum.
Sağ olasın.
Ora polis kaynağı.
Sağ olasın.
Merhaba.
Dostum, Dostum Yaşar.
Neyin orası?
Luis'in ora.
Luis'in ora. He ya.
Evet.
Dostum Yaşar.
şey, Ya,
Buna inanmayanın anası kaşar.
Ne dedim?
Ne işedi amına koyayım? Aha geldiler herhalde.
Abi geldiler. Onlar.
Yaşar, yani,
Nereden gördün oğlum amına koyayım?
Biz müsaadenizi isteyelim. Kim
Yaşar Bey.
Drafter kullanıyorlar.
Dayım, Dayım Tuvalete gitti.
Drafter sesi duydum.
Siktir git sen de ya amına koyayım.
Biraz hazımsızlık yapmış. Sen o tuvalete git. Yaşar Bey ayaklarını yalayayım dayımı kurtar ya.
Serpil Hanım ayaklarınızı yalayayım.
Tamam,
Yavaş lan yararımı kusacağım.
Tamamdır, haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Haydi gidelim.
Bu ne kanka, arkada ne çalıyor?
Söylesene yolu
Eyle eyle zalime elime.
Tam kapatmadılar.
Dur ben Burak'ın yanına geçeyim.
Az solla otursana Efecan, sol sol.
Böyle mi?
Ortayı bana bırak aynen.
Skys'ın kafama da ortayı sana bıraktım diye. Ağzımı da açamayırım. Pompala var elinde. Dur gideyim bakayım, posta mosta koyar belki.
Ha bu denizciler, tamam tamam.
Abi.
Şahin ben hiçbir şey görmeyeyim amına koyayım.
Biz mi yaklaşsak acaba oraya doğru?
Görmüştünüz beni, ben de sizlere görmüştüm. Orada pek konuşmamıştım.
Fırsatımız olmadı.
Evet evet fırsatımız olmadı diyelim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, Baho dayı sizinle konuşmuş. Ee, sizinle bir anlaşma gerçekleştirmiş. Kendisi az önce buradaydı az evvel fakat biraz rahatsızlandı yaştan dolayı malum. Ee, bugün de yedikleri şeyler hazımsızlık yapmış olmak gerek. Kendisi e, sizlere tuvalete giderken eğer ki ben döne
T S çöktü kanka, kafayı yersin. P D düşürmüş diye geldin kulağına. Allah Allah. Ne alaka? Şimdi dolanın.
Dolandı çıktı.
Yok tamam, sorun yok.
Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Burak Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz öyle işte, uğraşıyoruz.
Yok, gayet güzel görünüyorlar. Aa, <clears throat> o halde ben size para çantasını uzatayım. Arkadaşlarım da çantaları devralsınlar.
Uygun.
Toplam bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin ediyor. Bir sıkıntı var mı?
Hiçbir sıkıntı yok, doğru.
Bilmiyorum ki, ben de dört diye biliyordum.
Çantaları alabilirsiniz.
İki kişi bu, iki kişi diğer bagaja yaklaşsın ve çantaları alsın.
Reisor. Ha, Uzi yok da galiba.
Sizinle iş yapmak bir keyifti. Herhangi bir problemin, bir sorunda, bir problemde e, silahlarla alakalı bizleri arayıp söyleyebilirsiniz.
Aa,
Onun dışında yeni bir şeyler alıyorsanız tekrar kime ulaşmanız gerektiğini zaten e, silahları deneme fırsatınız olursa anlayacaksınızdır diye düşünüyorum.
evet evet anlıyorum. Biz Bahattin Bey'le konuştuk. Eğer bu silahların devamını satmak istiyorsanız biz bu konuda da her zaman alıcıyız. Ee, ileride e, tekrardan iki ekibin ticari konularda anlaşacağı konusunda bir şüphem yok. Çantalar tamam mı çocuklar? Toplamda dört çanta olacak.
Evet.
Efendim.
O halde sizlere iyi akşamlar dileriz.
Gerçeklik olmasın.
Kontrolü sağlayın.
Hı hı. Var mı başçavuş orada çanta?
Yani birini bırakmışlar burada ama. İçi de dolu.
Tamam al o zaman, bizim o. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Bagajlardaki çantaların hepsi size ait, evet.
Hı hı. Aa, tekrardan teşekkürler. Umarım ilerleyen zamanlarda daha güzel ticaretlerde buluşuruz.
Biz teşekkür ederiz. Umarım. İyi geceler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Gel başçavuş gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Yavrum neredesin?
Neyi, neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi fark ettin abicim?
Senin bizim yanımıza gelince senin bir ses tonun değişiyor. Sen böyle bir...
Rolleniyorsun diyor abi sana.
Yok oğlum öyle şey der miyim? Abim lan o benim, vururum bak ensene bir tane.
Abi ben bile sıkıyor mu ben mi dedim abi?
Sen niye lan öyle söylüyorsun?
Beço bir şey soracağım ya.
Abi demedim Efecan abi.
Ben benim abime insanların arasında no- şeysin, güdübiksin, yanımıza gidince horozlanıyorsun mu diyorsun?
Oğlum, Oğlum o da benim makaram amına koyayım.
Allah çarpsın öyle bir şey demedim Efecan abi.
<laughs> Doğru diyorsun. Tamam arkadaşlar haydi.
Hadi Allah'a emanet.
Ee...
Ben altı ay uyurum.
La Beço. Beço.
<laughs>
Bağ dedi ki ya bunları teslimat yaptıktan sonra takip edecektik dedi.
Ben ediyorum o zaman.
Ne diye?
Ne bileyim bilmem ki detayını sormadım.
Yapış Çiko.
Çiko yapış bakalım bir ne
Yapış yapış.
Ar arkamdan
yapıyorlar.
Çınar, Çınar motor motorunu yakından yakınından motorun.
Kendinizi çok belli etmeyin. Kendinizi belli etmeyin.
Bir daha bu tarz durumlarda motorunu hep yanında bırak takip durumlarında.
Yok abi burada değil.
Araba fark edilir,
Çiko.
Çatıya, çatıya gidelim, şu çantayı
motor fark edilmez.
Efendim abi?
kasaya atayım.
Her şeyin noktasına virgülüne kadar aklında tut. Detaylı rapor hazırla beyninde.
Tamam. Pompalıyı almanız lazım.
Ee, bizimkilerin silahlarını Bado'yu yok. Kim sen topla istiyorsan Beço keleşleri falan. Beço.
Tamam alır oğlum.
Ben alırım onları.
G- G P S'e işaretlesene ara firmaları.
Dur lan ben de bagaja sahip.
Ee, dayı, Baho dayı kimlere silah verdi?
Abi gel arkaya üçleriz ya.
Tamam, sen topla sen, sen, tamam sen topla Sezar, senden sen çatıdan alayım.
Arka Arkaya üçleyin abi, arkaya üçleyin.
Oğlum hadi la.
Şöyle bir ne? Burak abi sen ortaya kaysana sana zahmet.
Gel abi.
Allah Allah.
Çocuklar nasıl gidecek?
Araba var.
Araba var ya.
Arabalar şu şey onlara sertlik. Şahin bir araba çözmüşüm. Bir gör.
Ne diyorsun ya?
Sadece bir gör.
Nerede?
Şimdi çatıya gideceğiz ya. Orada önünde.
Harbi mi diyorsun?
Arabaya sadece bir bak.
Ee, biz kaybettik adamları.
Tamam, tamam sıkıntı yok. yok.
<laughs> Şey mi? Gauntlet S mi?